Evet, tekrar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem Bugün sizlerle birlikte ilk Terraria bölümlerinden daha karşınızdayım. Bugün e, tabletten Terraria çekeceğim ve başlıyoruz. Ben, ben bundan önce kendime bir tane bir dünya ya, yaratmıştım. Ama şimdi video için daha başka bir karı, daha başka bir dünya yaratacağım. Kız mı erkek mi? Tabii ki de erkek. Cinsiyeti seçtik. Şimdi ten rengi. Ee, ne olsun? Zenci olalım. Tövbe çarpılmış gibi oluyor lan. Tam tam böyle güzel. Saç modelimiz, saç tarzımız nasıl olsun? Böyle birazcık bunun gibi. Hayır, bunun gibi değil. Biraz daha uzun. Bu, bu da değil. Böyle de değil. Tam bu olsun. Tamam. Saç rengimiz kahverengi olsun. Benim saç rengim kahverengi değil de kumral gibi. Göz rengimiz, göz rengimizi seçelim. Şimdi e, mavi. Mavi severim. Pardon, hayır. Kırmızı lan, tam kırmızı. Kıyafetimizin rengi yani bu. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olabilir? Düşünüyorum, düşünüyorum. Kırmızı olsun. Pardon, bu sarı değil de bu, bu siyah olsun. Pantolon da siyah olsun. A- ayakkabılar kırmızı mı? Evet, tamam. Hayır, sarı mı? Hayır, kırmızı daha iyi. Tamam arkadaşlar. Ee, bunun adını da tabii ki de Görkem koyduk. Start game dedim. Create World dedim. Ve Görkem P V P koydum. Ve şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tabletimin şarjı yüzde yirmi dört kaldı ve de bu videoyu tamı tamına saat on altı kırk birde çekiyorum arkadaşlar. Şu anda annem babam evde, yani bilmiyorum. Annem babam evde yok. Şu anda evde tek başımayım ve video çekiyorum. Ödevlerimi yaptım. Oha diyorum, izliyordum. Belki ses gelir.
Arkadaşlar bu bir yarışma ve tabii ki
Evet. Yani bu. Hani Yusuf P V P var ya arkadaşlar. Şu anda onu arıyorum Skype'tan. Belki ulaşılabilir. Ha. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, Yusuf P V P'yi arıyorum. Skype'den. Skype. Ay, yalvarırım. Tam neyse. E, hadi be Yusuf, hadi be Yusuf. Aç artık Yusuf. Yusuf.
Yusuf. Neyse arkadaşlar, bir dakika.
Ödülü var. Birinci olan kişi
Bir dakika arkadaşlar. Yusuf. Yusuf. Lan Yusuf. Amık ya, neyse. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, şimdi biz oyunumuza devam edelim. Abi şu Steve de bir tuhaf ya, neyse. Öncelikle ağaç kesmekle başlayalım. Tamamdır arkadaşlar. E, bunları falan kesip e, e, şu şekilde şöyle. Tabi yani ağaç kesmek iyidir yani, neden iyi olmasın ki, değil mi? Abi ne edeceğimi bilmiyorum. Vallahi dilim böyle bir tuhaf oldu. Dilim çarpıldı galiba. Dil çarpılması. Çok mantıklı. Şimdi arkadaşlar işte şöyle bir birazcık ileri bir gidelim, ne var ne yok diye. Abi bir de ben daha yatak bulmayı biliyorum ama yapmayı bilmiyorum yani. Yatağa nasıl yatılır onu da bilmiyorum. Çünkü daha dün mü ne oynamaya başladım. Dün mü evvelsi gün mü ne? Ve bana böyle şey... Ha. Bir, bir dakika. Yusuf. Kanka video çekiyorum. Tab tabletten video çekiyorum. Bunun farkında mısın şu anda? Çıkacaksın mı, niye? Tamam hadi bay bay, burayı terk et. Evet, geri zekalı. Hem arıyor hem ondan sonra vazgeçiyor. Ya dönek ya. Abi dönek ya. Neyse arkadaşlar ama <clears throat> yani <coughs> Yusuf'un da güzel bir kanalı var yani. Tavsiye ederim yani, abone olun. Tabii benim kanalıma da olun da şu anda tam bir vampir gibi gözüküyorum ha. Ama neyse. Burası beni öldürmüyor. O sandık buldum. Sandık buldum. Al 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 al. Yani bir de bana aa, bu sefer eşya gelmedi. Normalde eşya falan gelirdi. Aldım sandığı. Oo, bu ağaçlar çok çok nadir o. Arkadaşlar bu ağaçlar çok nadir. Hemen bunları top, toplamam lazım oğlum benim. Çabuk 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 çabuk. Oğlum bunlar çok nadir ya.
E, e, Ebon Wood'lar abi çok nadir bunlar. Ay ben vallahi billahi ben buraya ev yaparım. Ben buraya ev yapacağım. Oo, bir sürü ağaç var. Bir sürü, pek de nadir değilmiş aslında, neyse. Sese bak sese. Çarpılma sesi gibi. Ya bak siktir git. Siktir git. Amık. Velet. Gerizekalı ya. Ay bir, arkadaşlar bir de şu anda benim acilen bir tane ev yapmam lazım. Bu ağaçlardan tabii ki de ev yapmayacağım. Ben bunları saklayacağım. Yani bunlardan eşya falan yapacağım arkadaşlar. Oba çok proyum. Beni tebrik ederim. Şu anda bir telefon yanımda da annemin telefonu. O yüzden onun şarjı bitiyor. O ses geldi. O yedi dakika oldu. Ben ortalama bir bu videoyu on dakikalık yaparım. O ananı ya siktir git amık ya, amık veledi ya, amık veledi, siktir git, siktir git amık. Siktir git amık. Dur ben seni şimdi burada adamına koyacağım, dur. Ananı sik. Anan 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 anan. Lan siktir git. Lan beni öldür. Abi benim şu anda buradan çıkmam lazım. Maceralar maceralar, ah çok güzel maceralar. Tamam tamam başka yere ev yapacağım. Tamam söz veriyorum abi, bu çıkmam lazım. Çıkmak zorundayım. Ağaçlarımı kullanamam. Bir şekilde kendimi öldürtmem lazım arkadaşlar. Yok, kırılmıyor. Boku yedim arkadaşlar. O şerefsiz şey yüzünden. Ee, o şey yüzünden işte. Adı şu anda aklımda gelmedi. Heh. Slime yüzünden. Ananı. Hay hay lanet olsun ya. Bak sanki ha, evet hadi gel beni öldür, öldür beni, öldür, öldür. Öldür beni. Zıplasana, zıplayan şey şimdi zıplamıyor oyun adına. Hadi hadi oye. Oye dur ona vurayım da. Evet oh evet evet hadi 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 daha fazla hadi evet. Evet hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi çabuk öldür. Çabuk öldür beni. Öldür beni. Hadi. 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 Tamam.
Oh, öldüm be. Sonunda öldüm vallahi billahi. Ben çok mutluyum öldüğüm için. Sen hala burada mısın gerizekalı ya, mal ya. Evet ve tam gel ve slime'lara şu anda sinirliyim. O yüzden onlar bana sakın gözükmesin. Şerefsiz slime'lar. Evet. Çarpılıyor bazenleri, böyle bir tuhaf şeyler oluyor. Bir de ben bunu online olarak da çekebilirim arkadaşlar. E, Terraria'yı belki Kemal'le veya da Yaman'la birlikte de çekebilirim. O, onlar benim okul arkadaşlarım. İşte onlarla da onlar da Terraria oynuyor da. Belki onlarla da çekebilirim. Şu anda kendime çok güzel bir yer buldum. Ben buraya yerleşirim kardeş. Acaba aşağılarda ne var demeden önce ben şurayı kazayım da. Wood mu? Lan bunlar tahta ya. Yuh kanka, tahta buldum. Yuh. Lan lan tahta buldum. Lan manyak gibi tahta buldum oğlum. Oo, alırım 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 alırım. Vallahi billahi. Beyler tam ben buraya yerleşiyorum. Ee, şunu alacağım. Torç. Ee, şu torcu da elime alayım. Torcu nerede? Dur bir ileriyi keşfedeceğim. Ne var ne yok diye. Tam ya tam tam ben böyle orayı bir kazarım. Böyle bir şeyler yaparım. Şuradan da bir geçit yaparım işte, bazenleri odun falan toplarım. Ama öncelikle şimdi şurayı kapatmam lazım. Tamam, çok güzel kapattım. Abi çok güzel bir yer buldum ya. O yağmur mu başka bir şey mi? Bu ne lan böyle? Sen nesin oğlum? Abi ben, abi ben bunu öldüreceğim. Tamam, öldürdüm. Ne olduğunu çünkü ben de bilmiyorum. İt mi diğeri ne boks artık. Artık bu dünyada öyle bir şey yok. Ananı. Gel gel. Gel lan gel gel gel. Gel lan buraya gel. Seni ananı belirleyeceğim gel. Gel aferin gel gel gel. Oh. Oh gel. Gel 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 gel. Gel şerefsiz gel. Gel gel.
Gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya. Gerizekalı şeref. Gel buraya gel. Ben seni geleceğim burada, gel gel. Gel lan. Çok proyum, hadi gel. Son bir öldürdüm be. Şimdi arkadaşlar şurayı kapatacağım. Tamamdır. Ee, buraları bir kazmadan önce arkadaşlar ben burada bu videoyu durduracağım. <clears throat> Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna tıklamayı unutmayın. Ve de ne, neden videoyu beğenmediğinizi de bana söyleyin. Yani eğer neden videoyu beğenmediğinizi ben çok merak ediyorum. Bu yüzden de yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.